Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Minecraft'ta saklanmaca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anam mikrofona vurdum. Ama bu videoda şöyle bir farklılık olacak. Blokların hepsini farklı seçeceğiz. Biz seçmeyeceğiz canlar.
Aynen öyle. Ben, ben bir karışmam. Ne gelirse.
Bir de Yusuf Emir, çok güzel de bir challenge söyleyeyim mi?
Hı.
E, oyuna başladığımız zaman eğer olduğumuz blok yazmıyorsa sol üstte falan, e, F beşten kendine ne olduğuna bakmak da yasak.
Tamam.
Aa, kitaplıkmışım, tamam. Yazıyor.
Yazıyor. <laughs>
Sol üstte yazıyor. Aa, burada tam yün de ama buranın yeri ya.
Ya gün de benim şeyim yok ki. Aa burası bu. Tamam. Ben öldüm. Ya da ben mi Seeker'ım?
Aa, mevcut saklanan oyundan ayrıldığı için rastgele birisi seçildi.
Ya ben Seeker oldum ya. Oğlum şaka mı bu?
Tamam, ben dönüş.
Ben hiçbir şeye bakmadım ki, ben takılıyordum kendi çapımda.
Sana kolay gelsin. Ben şu an alacağım telefonumu, oyun oynayacağım.
Adam ortaya saklandı ya dayı. Bu ne la, adamın pingi, pingi var bu herifin.
Ben oyun oynayacağım.
Öldü.
Canlar, ben burada saklanıyorum. Yusuf Emir iddia ediyor ki bizi bulamaz.
Ben kitaplık bak. Bu kitaplık tamam, ben bunu bulurum bence. Yani bu senin kitaplık olduğunu biliyorum.
Bulamazsın.
Kitaplık mısın peki?
Hayır.
E kitaplığım dedin.
Evet.
Dolandırıcı mısın?
Evet.
Yazık. Oğlum ben bu arada hiç oynayamam ama ya. Çok kötü oldu.
Ay bir gerildim ya.
Ya adam burada duruyor. Öldür şunu ha. Şöyle ya.
Tamam, videoyu böyle çekeceğim. Korkusuz tavuk on bir.
Oğlum ben çok kötüyüm ya.
Şu anki ruh halime göre canlar bu peluş oyuncağı ayarlayacağım. Öyle. Hatta omzuma mı koysam ben? Ya da şöyle mikrofonun üstüne mi koyayım?
Oğlum ben ne olduğunu da bilmiyorum ya. Şu an mangal kıvamındayım.
Şu anda şu anda boş işlerle uğraşıyorum izninle. Heh. Tamam. Canlar, yeni maskotumuz bu.
Bak benim... Heh.
Şöyle duruyor bak.
Ya benim birilerini bulmam için şu an adamların hareket etmesi lazım ki öyle yapıyorlar ya, sağ olsunlar.
Aha, tamam. Canlar, videoyu bu şekilde çekeceğiz. <laughs> Niye çektiğimizi sorgulamıyor bu şekilde. Ben de bilmiyorum. Hoşuma gitti. Tamam.
Dört kitaplık var. Ben üst kata çıkacağım çünkü üst katta olabileceğini düşünüyorum senin özellikle.
Geç kalırsın. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Buradan üst kata çıkılmıyor muydu oğlum?
Sen benim önümden geçtin.
Geçtim.
Çok oldu ama sen geçeli. Yani bayağı bir oldu.
İlk başlardaydı yani.
Evet.
Senin kitaplık olduğuna emin miyiz?
Evet. Kitaplığım oğlum. Bakayım senin ismini görüyorum. Görüyorum, aşağı atladın. <laughs> Geri çıkıyor. <laughs> Hüseyin sustunuz efendim.
Sustum çünkü ben bu arada bak bir şansıma bu arada çok büyük ve bu arada da birini bulmak çok zor. Ya öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü herkes şu yukarı tepelerde saklanıyor ve aşağıda saklananları bulamıyorsun.
Oo, çok yakınsın şu an bana. Acayip yakınsın.
Ne diyorsun oğlum?
Vallahi diyorum acayip yakınsın. Duvarda yanımdan geçtin.
Ne?
<laughs> <laughs> Anladın mı?
Oğlum burada biri.
Aa, ben değilim ki.
Ya burada biraz önce şey patladı. Tamam, bizim herif bakıyor böyle sağ sol yapıp. Adam patlatıyordur bak.
Sesi duyuyor musun? Bak kap kapı sesi duyuyor musun? Bak.
Ben sesleri açık koyamıyorum.
Aa, bende de geçen videodan dolayı sesler bayağı yüksek. Büyük ihtimal senin sesini baskılamış olabilir bu arada.
Anlık.
Yapacak bir şey yok. Yusuf Emir'in sesini duymasanız olur. Bir işe yaradığı yok zaten. Bağırıp çağır.
Ya ne alaka?
Dırın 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 dırın.
Sen sustun tamam mı? Az önce ben oraya çıkmaya çalışırken.
Dırın
Kesin oralardasın.
dırın dırın. Ay çok iyi, tam beni bulamıyorlar.
Come and find me. Ya sen kimsin dayı?
Oğlum niye kimse benden şüphelenmiyor?
Ya sen kitaplık değil misin?
Evet.
E
Kimse bana vurmuyor biliyor musun? Geliyor, bana bakıyor, yoluna devam ediyor.
herkes mi yoksa ben mi?
Herkes.
Ben de mi varım yani?
Sen gö- seni görmedim yakın zamanda.
Allah Allah. Buralarda mıyım peki?
Yani şu an senin ismini görüyorum. Hatta ben
Mesela bir tane adını söyle. Bir yakınındaki merak ettim. O ki...
Korkusuz tavuk. Aşağı indi.
Nasıl lan?
T N Y P elli seksen yedi.
Korkusuz tavuk şu an senin yanında mı?
Yok, benim yakınımda. on saniye kala sana doğru koşacağım.
Aşağıda mısın sen yoksa yukarıda mı?
Bak. Korkusuz tavuğun yanındayım şu an.
Nasıl?
Ha. Hop. <laughs>
Oğlum sen neredeydin tam olarak?
Şurada. Şurada kitaplıkta saklanıyordum. Oyun başında önümden geçtin. <laughs> Canlar, blok seçmedik ama üç tanecik blok var bu map'te.
Yani üç, bir anda çöz blok geldi.
Hangi?
üç blok ne oğlum? Bu ne tam olarak?
Bu hangi map?
Bu ne?
Burada üç blok kaldırmışlar bazılarını.
Bu üç blok.
Ben ne oldum?
Aa.
Merdiven. Şey vardı ya.
Ben ne olduğunu bilmiyorum. Ben F beşe bakmayacağım ama ne olduğunu bi- bilmiyorum. Ya da F beşe bakmam, bakayım ya.
Bir ara şey vardı ya. Bir ara burada olmayan bloklar vardı. Hani diyorduk lan bunu seçtik de
Aa evet evet evet.
onları kaldırmışlar büyük ihtimalle.
Sen nesin?
Merdiven.
Güzel.
Ama bu bloğun da saklanacak merdiven yeri yok.
Harbiden ya, o hiç hoş değil.
Her, şu an bir şey diyeyim mi? Merkezde herkes geziyor.
Ben de geziyorum.
Bu map'te herkes geziyor. Niye bilmiyorum. Bu map'in bir bağlılığı mı var?
E beni de takmadı ha adam, önümden geçti.
Korkusuz tavuk değil mi?
Görmedim ki adamı.
Bak. Ya, yanımdan geçiyor oğlum bu adam. Yo, Forda.
Sen neredesin?
Başkan kolay gelsin.
Ben saklandım.
Kimse de vuramıyor bana arkadaş.
Oğlum yakalanma öyle öyle gide gide.
Yok be, bir şey olmaz ona. Vuramıyorlar ki. Aa, öldüm.
Al işte.
Oğlum bu map'te ya çok kötü oynuyorlar ya da kolları yok. İkisinden biri.
Olabilir. Her şey olabilir ya şu an.
Hangi bloklar var şu an?
Yaprak var. Oak leaves. Bir şey mi? Şu anda sadece olmayan bloklar kalmış map'te. Dark Oak. Oak. Hiçbir de map'te yok.
<laughs> Harbiden hiçbir de yok.
Hiçbir de map'te yok. Yusuf Emir ne? Sen de merdivensin.
Ben ne olduğumu söylemeyeceğim.
Senin merdiven oldu biliyorum. Oyun başında gördüm ben seni koşarken. Sen merdivensin.
Ben, ben neye benziyorum tipim?
O merdiven tek gözlü bir şeysin sen.
Ben tek göz kullanmıyorum ki.
Pardon, sen kırmızı iki gözlü bir şeydin sen.
Enayi.
Senin kadar bir de aşçı şapkan vardı.
Bilemem.
<laughs> Ama büyük ihtimalle saklananlar şeye saklandı.
<laughs>
Gözle görülmeyen bir yer, çünkü gözle görülen saklansa buradaki hepsi ölür.
Oğlum üç kişi kaldık lan.
Bu map çok saçma. Bu map çok saçma.
Bu map çok kötü. Bu map çok kötü.
Büyük ihtimalle saklandığınız yerde böyle saçma salak bir tane merdiven, bir tane kitaplık, bir tane yaprak kalmış.
Aynen öyle.
Benim kitap. Bir şey değil mi? Koşmasan fark etmiyordum.
Hadi lan oradan. Önüme üstüme üstüme koşuyordum be.
Hayır. Koridorun sonunda koşuyordum. Vallahi seni görmedim.
Oğlum nasıl görmedin?
Vallahi görmedim.
Aa. Bu ne oğlum, beş kişi arkamda.
Sen sen kaçmasan.
Erkek değilsiniz lan siz. Siz erkek değilsiniz ha.
Selamun aleyküm abi.
Adam önüme kıstırdı ya.
Bir şey diyeyim mi? Sen orada hareket etmesen.
Ha.
Sen
Oğlum ama bak. Şöyle düşün, şöyle düşün. Üstüme üstüme doğru koşuyorsun. Yani bayağı üstüme koşuyordun orada benim.
bir bekle de bari bakayım sana mı tam geliyorum yoksa yana mı kaç?
Oğlum orada bir tek ben varım çünkü.
Ben senin oldu bilmiyordum işte. Sen kaçmasan bir şey değil mi? Gözümden harbi kaçmıştı o.
Hayır ya.
Enayi. Kendini ifşa etti ya. <laughs>
Öyle oldu hoca. Bu yaprak oğlum, bu yaprak bir tane bak.
İki
Hiçbir yerde bu yapraktan yok. Tamam, bir tane adam şu an saklanıyor. Ve bunu bulamıyoruz.
kitaplı gördü. Yaprak kaldı bir tek.
Ben şu eve içine giriyorum. Bence o giremiyormuşum ki içine de.
Tırmanmanın bir yolu var mı? Varsa buraya sak...
Oğlum bir tane o yapraktan vardı. Aa, Allah Allah, nasıl bulamıyoruz?
Oğlum nereye saklandı bu?
Ha.
Aa öldü. Bu el bayağı basit oldu. Hani özellikle Yusuf Emre'nin kaçması efsane. Evet, Jukebox. Yusuf Emre'nin hemen şapkasından algılayalım. Değiştirmiş.
Ben her zaman değiştiriyorum ki.
Yusuf Emir beni bak böyle sert sert hareket yaptırtma. Ya, oğlum ben Jukebox'ım, ben nereye saklanacağım?
İşte.
<laughs> Kaçacak yer yok ki buna.
Ben bir yer buldum ama yani hani bulmasam mıydım?
Buraya atlayabilir miyim ki canlar? Oraya atlarsam Oraya atlarsam yaşardık. Oraya atlayamadım, öldük.
Ben saklandım. Beni bulacak. Ben bak şu an çay, kahve, ondan sonra artık kurabiye, artık ne diyorsanız.
Şöyle bir lama balonla patlatayım.
Şöyle yattım ben, şöyle yattım. Ben lavabonu da patlatmıyorum. Hiç riske girmiyorum kardeşim. Ben yattım şu an.
Aa, yeni bacaklar açıldı. Cartoon Legs.
Şöyle hop yatıyoruz.
Ben Yusuf Emre'm. Sen neydin?
Kitaplık.
Kitaplık mı? O kaçan kitaplık sen miydin?
Değildim. Oğlum yatıyorum diyorum. Adam diyor ki o kaçan sen miydin diyor.
Oğlum kitaplığım dedikten sonra önümde iki tane şey adamla adamın peşinden kitaplık kaçtı.
Yok yok kardeşim, ben burada Takılıyorum ben burada. O var ya.
Ay bir şey diyeyim mi? Çok güzel saklandım. Çok güzel saklandım.
Ben kör noktada olduğum için beni bulamazlar. Hani daha ya kör noktadayım şu an.
Ben rahatım, benim kafamda.
İmkanı, imkanı yok. Bak buraya gel. Oğlum imkanı yok lan. İmkanı yok ya.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Vallahi bak ben böyle yattım hatta bak. Hatta bak sana teklif. Gel beni ara bul.
Ben niye bulayım lan, katil miyim ben?
İşte hayır diyorsun ya yani.
Enayi.
Gel beni ara bul. Eğer bak te adam bak nasıl korkuyor gördün mü? Adam bak adam teklifi reddediyor ya korkuyor ya.
<laughs> Ne alaka?
Bak, gel kardeşim beni bul. Teklif.
Yo, enayi miyim oğlum ben?
Peki peki. Beni bula.
Sonucunda ne vereceksin?
Zaten sonucunda mı?
Hiçbir şey, hiçbir şey vermeyeceksin.
Sonucunda hiçbir şey. <laughs>
Senden beş yüz lira alırım.
Hadi lan oradan.
Bulursam seni beş yüz lira alırım.
Bizde de para mı var kardeşim? Hayır hayır.
Bilmiyorum artık para var mı yok mu, o beni ilgilendiren konu değil.
Hayır.
Ben her türlü paramı alırım.
Yani ben bende beş yüz lira yok. Daha o kadar zengin olamadım.
Bak.
Ama sana ne ne yap ne yap ne yapabilirim ki oğlum? Böyle bir şey de yok yani. Bir şey yapamam <laughs> ben yapamam. Kardeşim yok.
Seni dövmeme izin var.
Niye dayak? Tamam hadi. Hadi gel.
Memleket ama oğlum iki, ya şimdi neyse. Sen nesin, hangi bloktun? Kitaplık.
Söylemem o o önüne niye söyleyeyim?
Kitaplıktın sen. Buldum.
Ha sen öldün mü?
Yo.
Öyle mi arıyorsun? Öyle de arayabilirsin bu arada.
Buldum ben seni.
Ben o değilim ki.
Oğlum <laughs> bir dakika. Sen beni de nereden görüyorsun o olup olmadığını söylüyorsun?
E buldum dedin çünkü ben o değilim. Ben seni görmüyorum şu an.
Emin miyiz?
Evet. Biri geldi geçti buradan.
Ya.
Ha öldü.
Ya biz seni bulmak için gittiğim yerde öldüm.
Ben diyorum bak ben kör noktadayım. Beni bulamaz.
Seni bir bulurum.
Bulamaz. Bir tane adam geçti.
altmış iki yerinden bir tak.
Bir tane adam geçti buradan az önce de buraya bakmadı direkt.
Aman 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 aman.
Baksa da anlayamaz bu arada. Hani o yönden bir sıkıntı yok. Baksa da anlayamaz.
Hop değilmiş.
Yani o yüzden o kadar rahatım ki kardeşim. Ben böyle bir rahatlık yok.
Ostra! <laughs> Çok iyi sak.
Ya hayır ya. Ama sen bulmadın. Ama sen bulmadın.
Bir şey diyeyim mi? Mükemmel bir saklanma yeri buldum.
Oğlum önünde öldüm ben. Görmedin mi?
Hayır.
Oğlum o... Oha nasıl görmedin?
Vallahi görme.
Oğlum orada dolapları karıştırdım. Ben yanda müzik kutusu olarak saklanıyordum kör noktada.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Şu yakışıklıya bak ortadaki. Bay bay.